Birbiriyle bağlantılı olduğu için efendim. Evet. Cumartesi ve pazar günleri yaptığınız açıklamalar sonrasında e, bir tartışma başladı. Aslında bu açıklamaları e, hükümet sözcüsü olarak mı yaptınız? Yani bir başbakanla Sayın Davutoğlu ile istişare ederek mi yaptınız? Yoksa bunlar kişisel görüşleriniz miydi? Bu açıklamaların ardından da partinizden istifa yönünde çağrılar geldi. Bu çağrılara ne diyorsunuz?
Partimizden.
Evet efendim.
Kim mesela?
Ee, AK Partili Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek'ten.
Teşekkür ederim. Değerli arkadaşlar, cumartesi günü Barış Kent'e Kudüs'le ilgili bir toplantıdan sonra, pazar günü de Yeni Dünya Vakfı'nda üniversite öğrencilerine yönelik verdiğim konferanstan sonra bildiğiniz gibi konuşmalar yaptım. Bu konuşmalar kamuoyunun malumudur. Burada bir kısım basın, Sayın Cumhurbaşkanımızla hükümetimiz arasında veya bendenizle Sayın Cumhurbaşkanımız arasında bir çekişme, bir ihtilaf veya karşı karşıya gelme durumu olduğunu belirten yazılar yazdılar ve dedikodular yaptılar. Arınç fevri çıkış yaptı, duygusal tepki verdi, paralel devlet tartışmalarından ayrı düşmüşlerdi. Şimdi intikam alıyor gibi çok basit, çok sığ, terbiye dışı şeyler konuşuluyor. Arkadaşlar, ülke ve millet meselelerine biz duygularımızı karıştırmayız. Yeni bir siyasetçi değilim. Yıllardan beri parlamento içinde ve parlamento dışında, meclis başkanlığında ve devlet ve hükümet yönetiminde bulunmuş bir insanım. Dolayısıyla tecrübelerimle, gönlümden kalbimden geçenleri birleştirerek bir şeyler söylersem, elbette bunun tartışılmasını kamuoyu yapabilir. Ama bunların kötü niyetli bir tartışma olduğunu söylemek için doğrusu sözlerimi ya anlamamak veya yanlış anlamak gibi bir kaygıdan kaynaklandığını söyleyebilirim. Biz Sayın Cumhurbaşkanımızla duygusal polemiklere girecek tıynette insan değiliz. Ona karşı bir nezaketsizlik yapmayı hiçbir zaman aklımızdan geçirmeyiz. Sayın Cumhurbaşkanımızla hukukumuzun yıllar öncesine dayandığını ve ateş çemberlerinden geçerek bugüne geldiğimizi herkesin bilmesi lazım. Rahat yataklarımızda ayaklarımızı uzatarak, evlerimizde sadece bunların lafını ederek bugünlere gelmiş değiliz. Türkiye'nin her tarafını, köyleriyle kasabalarıyla, Avrupa'nın her yanını düşündüğümüz inancımızı ve ülke için gördüğümüz hayırlı işleri anlatarak geçirmiş, cezaevlerinden, degemelerden, siyasi yasaklı olmaktan Cuntacılıklardan bugünlere kadar süzüle süzüle safiyetle, samimiyetle gelmiş insanlarız. Sayın Cumhurbaşkanı ile olan hukukumuzun bir kardeşlik hukuku, bir dava arkadaşlığı hukuku olduğunu herkesin bilmesi lazım. Birileri bilmeyebilir, o yüzden vesile oldunuz, tekrar söylüyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız devletin başıdır. Milletimizin birliğini temsil eder. Bu anayasadaki konumudur. Ama bunun dışında da bizim liderimizdir. Yıllarca başbakanlığımızı yapmıştır. Çile insanıdır ve örnek bir aile reisidir. Milletini candan seven bir insandır ve halkımızın kahramanıdır. Bunları her zaman bilen ve gözyaşlarıyla bu sevgiyi her zaman takdir eden bir insanım. Ama şunu düşünmemiz lazım. Sayın Cumhurbaşkanımız bazı konularda düşüncelerini ifade ediyor. Eğer o düşünceler yanlış kanaata, eksik bilgiye, yanlış yönlendirilme gayretinde olan insanların adeta hoşuna gidecek bir noktaya geliyorsa, bize düşen haşa onu eleştirmek değil, onu yanlış bulduğumuzu söylemek değil, onu bilgilendirmektir, olayın eksik kalan yönlerini anlatmaktır. Benim iki gün üst üste yaptığım konuşmaları tek tek analiz ederseniz, en ufak bir saygısızlık göremezsiniz. Muhatap almak göremezsiniz. Polemik göremezsiniz. Ben hükümetin bir üyesiyim. Hükümetimi belli konularda elbette savunurum. Yanlış anlamalara yol açabilecek eksik bilgileri tamamlamak da benim görevim olur. Dolayısıyla o günkü yaptığım konuşmaların ben samimi olarak karşılandığını ve bundan artık diyalog yollarının ve kanallarının daha çok açılması gerektiğinden hareket ederek bugün geldiğimiz noktayı faydalı, yararlı bir nokta olarak görüyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızla ilişkilerimiz sadece anayasal çerçevede Cumhurbaşkanlığı ve hükümet ilişkilerini belli bir noktada götürmek değil, aynı zamanda Türkiye için çağ atlatacak noktada en büyük gelişmelerde imzası bulunan, toplumsal kardeşliğimizi pekiştiren, ülkenin maddi kalkınmasında en önemli hizmetleri yapmış bir insanın, vatandaşlarımızın, yurttaşlarımızın, fakirlerin, yoksulların, kimsesizlerin sevgilisi haline gelmiş bir insanla aynı zamanda saygıya ve sevgiye dayalı bir arkadaşlığımız da vardır. Benim sözlerimi o hiç yanlış anlamaz. Ben de onun sözlerini bugüne kadar hiçbir zaman küçültücü, insanlara karşı söylenmiş alçaltıcı bir ifade olarak kabul etmem. Evet, çözüm süreci ve diğer konularda Sayın Cumhurbaşkanımızı eksik bilgilendirmiş isek, belli konularda görüşlerine, düşüncelerine layıkı veçiyle eğer karşılık verememişsek kusuru kendimizde ararız.
Ama kamuoyu bazı şeyleri tartışmaya başlamışsa o zaman da bunu en güzel şekilde ifade etmek bizim vazifemiz olur. Benim adım Bülent Arınç. Söylediğim sözler ortadadır. Bunların arkasında hiç kimse bir şey aramasın. Ben cam gibi bir adamım. Önüm arkam bellidir. Kimsenin adamı değilim. Kimsenin çantasını taşımadım. Ben siyasi hayatımın sonunda Allah kısmet ederse iki ay sonra başım dik, alnım açık olarak gezeceğim. Hiçbir akçeli işte benim ismim geçmez. Hiçbir dürüst olmayan ilişkide benim ismim geçmez. Ben hayatını, sevgisini, aşkını, gençliğini, çocukluğunu, evlatlarını bu dava için harcamış bir insanım, tüketmiş bir insanım. Her sözümün arkasından kimse acaba neden bunu söyledi diye herhangi bir şey aramasın. Başkaları için arayabilirsiniz ama ben bu hesapları yaparak bugünlere gelmiş bir insan değilim. sekiz Haziran'da sokağa çıktığım zaman bu adam dürüst bir adamdı. Namuslu bir adamdı. Vicdanlı bir adamdı. Doğru söylerdi. Doğru söylediği için de dokuz köyden kovulmuştu. Helal olsun diyeceklerini biliyorum. Başkaları için teminat veremem. Ama benim için böyle denmesi milyarlara, trilyonlara sahip olmaktan çok daha değerlidir. Arkadaşım soruyor, Sayın Başbakan'la bunun öncesinde görüştünüz mü? Bütün şerefimle temin ediyorum. Cumartesi ve pazar günleri yaptığım konuşmada konuşacağımı değil ki içindeki içeriğini konuşmuş olayım. Sayın Başbakanımızla sanıyorum Perşembe ve Cuma akşamları genel merkezde bir araya geldik. Bunun bir tek sebebi var. Bir, Bursa ile ilgili seçim çalışmaları konusunda bilgime müracaat etti. Ben de Bursa'yı kendilerine ifade ettim. İkincisinde partimize gelmesi arzu edilen veya talep üzerine kendisiyle konuşmam gereken bir kişiyle görüşmem olmuştu. Onun sonuçlarını Sayın Başbakanımıza arz etmek için gittim. Bunun dışında Sayın Cumhurbaşkanımız böyle konuşuyor, ben böyle bir cevap vereceğim. Bunları söylemiş değilim. Sayın Ahmet Davutoğlu bu konuda tamamen masumdur. Ben böyle bir şeyi kendisine bildirmedim. Bu suç değil ki masumiyetten bahsetmiş olayım. Hayır. Ama birileri bizim o görüşmelerimizi dışarıya başka türlü nakletmiş olabilirler. İçeriğini size söyledim. Efendim o gün konuşurken hükümet sözcüsü sıfatıyla mı konuştunuz, bilmem ne sıfatıyla mı konuştunuz? Ayıptır, günahtır canım. Benim adım Bülent Arınç, Başbakan yardımcısıyım ve hükümet sözcüsüyüm. Her mikrofon uzatıldığında bunu aynen açıklamak zorunda mıyım? Bak bu benim kişisel düşüncemdir ha, altını büyük bir şekilde çizelim. Bak şimdi tam hükümet sözcülüğüne sıra geldi. O sıfatla konuşuyorum. Arkadaşlar, ben uzatılan mikrofondan kırk senedir kaçmamış bir adamım.
Başkaları sağda solda saklanırlar. Ben hamdolsun ki cevap vermem gereken bir yerde siz de basın mensuplarınız hiçbirinizi kırmamışımdır. Dolayısıyla o güne kadar bu konularda görüşmemiştim ama sorulduğu zaman da düşüncelerimi ifade ettim. Bunların hangi anlama geldiğini herkes çok iyi anladı. Bunu ayrıca tahsil etmeye gerek duymuyor. Soru bu kadar mıydı? Ha, istifa yönünde bir çağrı. Değerli arkadaşlar, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Gökçek benimle ilgili bazı tweetler atmış. Sonunda da biz seni istemiyoruz, artık istifa et veya gereğini Başbakan veya Cumhurbaşkanı yapsın demiş bildiğim kadarıyla. Değerli arkadaşlar, öncelikle şunu söyleyeyim. Bu terbiyesizce bir açıklamadır. Evet, içeride bazı arkadaşlarıma buna nasıl cevap vermem gerektiği üzerinde sorduğumda muhatap almayın. Gökçek kim, siz kimsiniz diyenler oldu. Ama hiçbir şey söylemeden de, buna karşılık vermeden de bugünü geçmemek lazım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Şu anda hükümet sözcüsüyüm ve başbakan yardımcısıyım. Benim görevden alınmamı isteyecek kadar haysiyetli bir insan değildir. Ben görevimin başındayım. Bu görevden bugüne kadar da zankla yapışmış koltukta oturan bir insan değildim. Bunu kendisi çok iyi bilir. Onun istediği noktaya ben siyasi hayatımda çok defa gelmişimdir. Her şeyi de feda etmişimdir. Ama benim bir sevdam var. O sevda koltuk sevdası değil. Mevki makam sevdası değil. Çıkar para ilişkisi değil. Adam kandırma değil. Birilerinin yaptığı gibi. Ben burada bir dava için varım. Bu dava için ömrümü feda ettim. Ülkeme, milletime hizmet etmek için bu görevleri üstlendim. Evet, Allah kısmet ederse seçimlerden sonra bu görevde olmayacağım. Şerefimle yaşayacağım. Sadece emekli maaşıyla geçinen ama kalbi huzur içerisinde olan bir insan olarak Ankara'nın sokaklarında dolaşacağım. Bundan herkes emin olsun. Beni istifaya davet etmek, beni görevden almak için birilerine çağrıda bulunmak senin hakkın değil, haddin de değil. Gökçek'e okkalı cevaplar vermeyi aklıma getirdim. Ama iki sebepten bunu yapamayacağım. Birincisi, benim Gökçek'e değil ama onun değerli eşi Nevin hanımefendiye çok büyük bir saygım var. Ben eşimle birlikte Nevin Hanım'ı çok beğenir ve severiz. Hayırsever bir kadındır. Dindar bir hanımefendidir. Ankara'daki öksüzlerin, yetimlerinin başını okşayan bir insandır. Belki de eşinin başarılarında en çok katkısı olan bir hanımefendidir. Bugün burada Gökçek hakkında bir şey konuşursam herhalde Nevin hanımefendiyi üzmüş olacağım. İkincisi, yeni bir tartışma konusu ortaya atarak seçimlerden önce kafaları, zihinleri karıştırmak istemem.
O yüzden Gökçek'le ilgili yüz konuyu sekiz Haziran'dan itibaren ömrüm vefa ederse konuşmak isterim. Ama o gün gelinceye kadar hükümetimi yıpratacak, AK Parti'yi yıpratacak bir sözün, bir işin içinde olmam. Şunu sadece söyleyeyim. Ben bu cumartesi ve pazar konuşmalarımdan sonra benim aleyhimde yazı yazacak, benim aleyhimde konuşacak herkesi biliyor. Bunların çetesi, çetelesi elimizde var. Hatta arzu ederseniz size gizli bir mektupla bunu veririm. yedi Haziran'dan sonra açmanız kaydıyla. Biz kimin nerede havlayacağını, kimin neler yazacağını, kimin bizi itibarsız hale getirmek için hangi işlerin içinde olacağını çok iyi biliriz. Biz gözü açık adamız, siyaseti de biliriz. Medyanın içinden de, siyasetin içinden de, AK Parti'nin içinden de ve dışından da kimlerin cumartesi ve pazar konuşmalarını bir şekilde itibarsız kılmak ve bizi mahkum etmek için el ele nasıl çalışacağını çok iyi biliriz. Ateş çemberinden geliyoruz biz. Ve her şeye davamız adına katlanıyoruz. Güzel insanlar adına katlanıyoruz. O yüzden Gökçek, bakın sayın demiyorum, bu yazdıklarıyla bir tek şeyi amaçlıyor. Bir, bir yerlere yaranmak istiyor. İkincisi, oğlunun milletvekili adaylığını garantilemek istiyor. Daha fazlasını bana söyletmesin. İçinde yazdığı konular, paralelci, damadı, eşi, çocukları, benim aileme girmek haysiyetsizliğini göstermesi. Bunlar bel altı işlerdir. Özel hayata bir saygının olması gerekir vesaire. Ahmet Hakan denen kişi benimle ilgili, ailemle ilgili olarak bir yazıyı yazmış, onu kendisine delil olarak kabul ediyor. Şunu buradan söyleyeyim. Ben Ahmet Hakan Bey'i Sayın Gökçek'ten çok daha öncesinden beri tanıyorum. Kanal yediden beri de kader arkadaşlığımız vardır. Son geldiği noktayı çok eleştirmiş bir insanım. Karşı karşıya gelmemeye de çok gayret eden bir insanım. Ama biliyorum ki Sayın Hakan Gökçek'ten çok daha haysiyetlidir, çok daha namusludur. O gazetecilik yapıyor. Bunun yaptığı ise tetikçiliktir. Benim cemaat denen olguya karşı sevgimi ve sempatimi yetmiş sekiz milyon insan bilir. Ama şunu da çok iyi bilir ki, eğer bu paralel yapı on yedi ve yirmi beş Aralık sahtekarlıkları ortaya çıktığı günden itibaren ben hükümetimin yanındayım. Ben Sayın Cumhurbaşkanımızın yanındayım. Sadece ben değil, eşimle ve ailemle biz paralel devlet yapılanmasının bir milli güvenlik meselesi olduğunu bilip bununla mücadele eden insanlarız. Ben buyum. Her şeyimle ortadayım. Amerika'ya giden benim. Olimpiyatlara koşan benim. Bu hizmetlerin ne kadar iyi olduğunu anlatan benim. Ben bunları gizlemedim ki. Ama Gökçek bunlardan daha fazlasını yapmıştır.
Belediye başkanlığı adaylığında ve seçimlerde oy isterken bu yapının kucağında oturmuştur. Ve bu yapıya Ankara'yı parsel parsel satmıştır. Yurt yerleri vermiştir. Zengin iş adamlarına okullar yaptırmıştır. İmar planlarında değişiklikler yaptırmıştır. Şunları yaptırmıştır, bunları yaptırmıştır. Ve otuz Mart seçimlerine kadar da ağzından bu paralel yapıyla ilgili bir tek kötü cümle çıkmamıştır. Vaktaki çok zor seçimi kazandıktan sonra birilerine yaranmak için mücadele ediyor görünmektedir. Kanunen vermiş olduğu yerlerin hepsini iptal etme kaygısındadır, mahkemelerde boğuşmaktadır. Biz o zaman hiçbir zaman Ankara'yı veya devletin imkanlarını bu yapı için onların eline, kucağına bırakmadık. Ben iki bin dokuz ve iki bin on dört seçimlerinde Sayın Gökçek'in adaylığına itiraz ettim. Partinin M Y K toplantısında o zamanın Sayın Başbakanı'yla da arkadaşlarımla da artık yeter dedim. Ankara'ya yakışmıyor dedim. Bundan fazla yapamayacağı bir şey yok dedim, yapabileceği bir şey yok dedim. Ankara'da yeni bir Büyükşehir Belediye Başkanı'na ihtiyacımız var dedim. Ama benim siyasette bildiğim bir tek dürüstlük vardır. Bu benim düşüncemdir. Partim farklı bir karar verirse ben o kararı benimser ve o karar için çalışırım. Benim sözlerim mutlak doğru değildir. Nitekim iki bin dokuz ve iki bin on dörtte de partim onun adaylığı üzerinde karar verince eleştirilerimi bıraktım. Onun seçilmesi için de çalıştım. Bir AK Partiliye yakışan da bu olmuştu. Dolayısıyla o günden kalan bir hıncını şimdi bir şekilde çıkarmaya çalışıyor. sekiz Haziran'a kadar müsaade. Bir, bunu kişisel olarak yaptığını düşünüyorum. sekizinden sonra hesabını sorarım. Ama birileri arkadan kuklacılık yaparak bunu kullanmak istemişse benim kulaklarım iyi duyar, onları da teşhir ederim. Onlar da şimdiden korkmaya başlasınlar. Bana bunu saldırtan kişi veya kişileri sekizinden sonra Allah'ın izniyle ortaya çıkarırım. Ama yüzde doksan dokuz kendi inisiyatifiyle bunu birilerine yaranmak duygusuyla yaptığını düşünüyorum. Tekrar eşinden ve onu sevenlerden özür diliyorum. Bana böylesine hayasızca hakaret eden bir şahsa herhalde bunları söylemem gerekirdi. Evet, hep bayanlar. Buyurun. O zaman bir, iki, üç, dörtle bitirelim.
Efendim açıklama,
Müsaade ederseniz. Evet.
açıklamalarımın arkasında bir şey aramayın dediniz ve Başbakanla bu konuda bir istişareniz olmadığını anlıyoruz sözlerinizden ama e, bir konuyu netleştirmek için soruyorum. Cumartesi akşamı e, Sayın Cumhurbaşkanı ile Sayın Başbakan'ın bir görüşme yaptığını e, öğrendik. O görüşmeye ilişkin e, bilginiz var ve sonuçlarına dair yeniden bir açıklama yapma gereği mi hissettiniz acaba? Bu bununla ilgili bir netleştirme alabilir miyiz? Bir de e, Öcalan'ın
Pardon, cumartesi akşamı görüşmüşler de ben Ona
Bilginiz var ve sonrasında yeniden açıklama yapma gereği mi hissettiniz? Bununla ilgili bir sorum. Bir de Öcalan'ın mektubuyla ilgili olarak e, değişmiş olabileceğinin e, imasında bulunduğunuz cumartesi günü,
bir dakika, uzun uzun bir şeyler sordun, gene kafamı karıştırdın.
cumartesi günü yaptığınız açıklamada e, Öcalan'ın mektubuyla ilgili değiştiğini ima eden açıklamalar yaptınız.
Tamam, evet, tamam.
H D P kanadından tek satır değişmedi açıklamaları geldi ama e, değişim oldu mu, neye istinaden bunu söylediniz? Buna da netlik getirir misiniz?
Peki, peki, teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Cumartesi akşamı Sayın Başbakanımızın Cumhurbaşkanımızla bir görüşmesi oldu. Zannediyorum bir açıklama yapıldı bu konuda. Talep üzerine gerçekleşti diye ne konuştuklarından, nerede bir araya geldiklerinden haberdar değilim. Ben özel kalem müdürlüğü yapmıyorum, bir. İkincisi, pazar günkü açıklamalarında bu görüşme veya bunun sonuçlarıyla hiçbir ilgisi yok. Öcalan'ın Nevruz'da verdiği mesaj konusunda evet bir cümleyle buna ilişkin şeyler söyledim. Öcalan'ın Nevruz mesajının ne anlama geldiğini, hangi eksik hususların olduğunu, hangilerinin mevcut olduğunu, kamu düzeni ve güvenliği müsteşarlığımız analiz ediyor. Ben sadece o gün bir şeye dikkat çekmiştim. Bizim beklentilerimiz farklıydı. Başka olması gerekenler bulunmalıydı, olmaması gerekenler de çıkmalıydı. Ama açıklandığı şekliyle bile bu mesajı olumlu bulduğumu söylemiştim. Bugünkü çalışmalarımız içerisinde de kamu düzeni ve güvenliği müsteşarlığı bu konuyu derinlemesine tahlil ederek bundan sonraki aşamaların ne olabileceğini çalışıyor. Evet, buyurun.
Tartışmaya yani birçok çığır açtı ama dönersek Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, yaptığı eleştiriden sonra, yani doğru bulmuyorum eleştirisinden sonra hükümet izleme kurulunu e, gözden geçirmek gibi bir düşüncesi var mı? Bu kurul oluşturulacak mı? E, ve hükümetin bu kurulla ilgili e, görüşleri Sayın Cumhurbaşkanı'na aktarılacak mı?
Buyurun.
Aslında geçtiğimiz hafta e, Sayın Yalçın Akdoğan'ın bu konuda bir açıklaması olmuştu. beş altı kişilik heyetten oluşacağına dair sayı olarak da tartışmalarla ilgili olarak, ama Sayın e, Başbakan'ın bu hafta içinde e, izleme heyetindeki isimlerin belirlenmesi konusunda son karar kendisinin vereceğini söylemişti. Bugünkü çözüm süreci toplantısında bu isimler netleşti mi? Sayın Başbakan, Başbakan bir karar verdi mi? Teşekkür ederim.
Değerli arkadaşlar, izleme heyeti konusu bizim kabulümüzdür. Çözüm süreci içerisinde böyle bir mekanizmaya ihtiyaç duyulduğu, iyi çalışırsa bunun faydalı olabileceği kararımız altına alınmıştır. İzleme heyetinde bulunacak kişilerin daha önce bu görevlerde başarılı hizmetleri geçmiş akil insanlar içerisinden olacağını rahatlıkla söyleyebilirim.
Ancak son haftalarda her kafadan farklı sesler çıkmıştı. Bunu H D P için de söylüyorum. on beş on altı kişiden bahsedildi, sonra yalanlandı. Sayın Akdoğan da süreci en iyi takip eden arkadaşlarımızdan birisidir. Bundan sonra Sayın Başbakanımızın benim ve süreçle ilgili insanların sözlerine itibar edin dedi. Bunun sayısının beş altı civarında olacağını düşünüyorum bir. Yalnız bizim düşünmemiz yetmiyor. Bu konuda kendilerinin de onayını almamız ve onların kabul etmesi halinde bunu gerçekleştirmemiz lazım. Aynı zamanda izleme heyetine hangi görev verilecek, hangi fonksiyon ifa edecekler, ne şekilde bu süreçte görev yapacaklar, bunu da belirlediğimiz bir, e, ne diyeyim ona, bir listemiz var. Yani akil insanlardan seçilecek izleme heyetinin bu süreç içerisindeki görevi ne olacaktır? Bu görevi ifa ederken nelere dikkat edilecektir? Bu da bir kayıt altına alındı. Şimdiki süreç akil insanlar içerisinden izleme heyeti olarak uygun gördüğümüz kişilerle Sayın Akdoğan temas kuracaktır veya Sayın Başbakanımız onların oluru halinde de bu faaliyete geçmiş olacaktır. Ancak geçtiğimiz haftadan bu yana Sayın Cumhurbaşkanımızın işaret ettiği, bizim de üzerinde daha çok hassasiyetle durmamız gerektiğine inandığımız bir konu var. Sayın Cumhurbaşkanımızı izleme heyeti konusunda çözüm sürecinin geldiği nokta üzerinde ve geçtiğimiz Temmuz ayında çıkarılan kanun ve buna yönelik usul ve çalışma esasları konusunda daha fazla bilgilendirme ihtiyacımız doğdu. Burada bir eksikliğin bizim tarafımızda olduğunu da kabul etmeliyim. Yani bu aşamalar önemli aşamalardır. Sayın Cumhurbaşkanımız her noktada süreci başlatan bir kişi olarak ve süreci sahiplenen bir insan olarak da en azından yapılacak işlerden mutlaka etraflıca bilgilenmelidir, bilgi sahibi olmalıdır. Bunun görevi bize düşüyor diye düşündük. Sayın Başbakanımız ve süreçle ilgili arkadaşlarımız Sayın Cumhurbaşkanımıza bilgi arz edeceklerdir. Onun talimatları, görüşleri doğrultusunda da bu çalışmalarımızı devam ettireceğiz. Hanımefendi buyurun, bitirelim artık. Buraya dönmeyeceğim tekrar, müsaade ederseniz. Buyurun.
Efendim, e, Nevruz mesajında Öcalan'ın e, Hakikat ve Yüzleşme Komisyonu vurgusu vardı. Bu konuda bugün çözüm süreci toplantısında ele alındı mı, sıcak bakılıyor mu? Bir de sizin yaptığınız cumartesi günkü açıklamanın ardından izleme komitesine ihtiyaç olduğunun ardından ifadelerinizde bunun arkasından çok daha önemli yenilikler gelecektir ve biz buna da hazırız demiştiniz dürüst ilişkiler olduğu takdirde. O yenilikler neler olabilir? Yine bugünkü toplantıda ele alındı mı? Teşekkürler.
Hayır, etraflıca bir şey söylemek istemiyorum. Yani bu mesajların ne anlama geldiğini bu işle ilgili İçişleri Bakanlığı bünyesinde çalışan bizim müsteşarlığımız var. Ayrıca MİT müsteşarlığımız var. Süreçle ilgili çalışmaları onlar takip ediyorlar ve bizi de bilgilendiriyorlar. Bizim kabul edemeyeceğimiz noktalar elbette vardır.
Yani Eşme'den bahsedilmiş olması, Hakikat, Hakikat ve Yüzleşme Komisyonu'ndan bahsedilmiş olması, biz bu çalışmaların içerisinde P K K'nın veya İmralı'nın terminolojisine bağlı kalamayız. Biz hükümetiz. Biz devleti yönetiyoruz. O yüzden bir şey yapılacaksa bunun örgüte ait terminolojiyle değil, hükümetimizin uygun gördüğü bir şekil ve tarzda yapılması gerekir. Her şeyi reddediyor anlamında söylemiyorum. Ama mesela diyalog başka şeydir, müzakere başka şeydir. Onlar hep müzakere sözünü kullanabilirler. Biz müzakere sözünü şu veya bu sebeple kabul etmeyebiliriz. Etmiyoruz da zaten. Henüz o noktada olmadığımızı, o noktaya gelirken de çok daha önemli işler yapılmasını gerektiğini düşündüğümüz için. Biz anayasayla bağlıyız, kanunlarla bağlıyız. Bir hukuk devleti olan Türkiye'de bütün bu işlerin hukuk devleti ölçütlerine uygun olarak yapılması gerektiğini de düşünürüz. Son soru. Buyurun.
Efendim bugün K P S S'de kopya iddialarına ilişkin yeni bir soruşturma vardı. Türkiye'nin de önemli sıcak başlıklarından biri oldu sabah saatlerinden itibaren. E, bu konu Bakanlar Kurulu toplantısında gündeme geldi mi ve e, somut bir bulgu bulunması halinde geçmişe dönük bir uygulama işlem olacak mı, sınavların iptali gibi e, veya sınav e, güvenliğiyle ilgili yeni tedbirler söz konusu mu?
Neyle ilgili?
Sınav güvenliğiyle ilgili. Bir süredir çünkü K P S S'de işgal ediyor.
Bak, tamam anladım. Sınav güven, affedersiniz. Yani bu iki bin on yılında yapılan K P S S sınavlarına yönelik ve başlatılan adli sürece yönelik bugünkü Bakanlar Kurulu gündeminde hiçbir şey yoktu. Ben de merak ettim ama bu konuyla ilgili olarak sanıyorum Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı çok detaylı bir açıklama yapmış. Yani adli sürecin neleri kapsadığını, kimlerle ilgili olduğunu, hangi maddi olaylarla ilgili olduğunu çok güzel bir şekilde açıklamış. Onun dışında bir şey söylemem mümkün değil. Hadi bakalım, güzel hatırınız için son soru sizde olsun.
Efendim, Cumhurbaşkanı'nı bilgilendirme konusunda e, burada eksiklik bizim tarafımızda dediniz. E, Cumartesi günü yaptığınız açıklamada hem haftalık olan görüşmelerde e, bu konunun anlatıldığını söylemiştiniz. Dolayısıyla bugün gelinen noktada bu, bu noktaya nasıl gelindi, ona ilişkin bir sorma.
Çok ince işler soruyorsunuz. Yani nüanslar üzerinde durmayalım. Söylemek istediğim şudur. Yani çözüm sürecinin sorumluluğu hükümetin üstünde ise, bunu bir görev, yetki ve sorumluluk esasları içinde yapıyorsa, elindeki kanun ve çalışma esaslarını uyguluyorsa, Aldığı kararları, yapacağı işleri bizim çözüm süreci kurulumuz var. Oralarda düşünürüz, kararlaştırırız ve uygularız. Bu sadece hükümetin sorumluluğu veya görevi olarak kalmamalı. Elbette kalmaz. Sayın Cumhurbaşkanımızın bu konuyu baldıran zehiri içmek gibi nitelendirdiğini, siyasi hayatımızın sonuna gelsek bile bunu başarıyla sonuçlandıracağımızı söylediğini hepiniz biliyorsunuz. Dolayısıyla süreci başlatan, bütün zorluklara göğüs geren ve siyasi hayatını adeta çözüm süreciyle özdeş hale getiren bir kişinin her aşamada yeterince bilgilendirilmiş olması gerekir. O ne zaman emrederse Sayın Başbakanımız da, bakanlarımız da koşarlar, bilgi verirler. Ancak onun talep etmediği durumlarda bile ilgili arkadaşlarımızın kendilerine mutlaka bilgi sunmalarında fayda olduğunu söylüyorum. Sözlerimi bu anlamda değerlendirmenizi rica ediyorum. İkinci sorulara geçmeyelim. Hiç sormayan birisi varsa kaldırsın, yoksa tekrar tekrar el kaldırmayın.